Bak, özgüvensiz gösteren ikinci konuda ne biliyor musun? Bak çok ilginç. Ne yapıyorsun ya? Böyle abartılı abartılı tavırlar, saçma sapan. Bütün kusur, suç seninmiş gibi gösteriyor. En çok ben biliyorum, tek ben biliyorum, hiç kimse bilmiyor. Ben var ya her konuyu biliyorum. Deli misin sen? Süperim, süper bilgiliyim, her konuyu biliyorum. En kötü şeylerden birisi ne biliyor musun? En kötü.
Merhaba Zafer Hocam.
Merhabalar Mücahidim, merhabalar, merhabalar.
Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
Vallahi iyilik, şükürler olsun. İyiyim.
Eyvallah.
İyiyim.
Özgüvenli görüyoruz hocam sizi.
<laughs> Eyvallah, eyvallah. Evet.
Evet, özgüvensiz görünmekten kurtulmak istiyoruz. Kendimizin, yeteneklerimizin, özgüvenimizin farkında olmak ama aynı zamanda karşıya verdiğimiz değerleri de değer verirken dikkatli vermek. Daha önceki seride bunlardan bahsetmiştik. Bugün neler anlatacaksınız bu konuda?
Şimdi senin başta yaptığın gibi bana ne dedin sen? Hocam özgüvenli görüyoruz sizi dediniz değil mi? Ben de eyvallah dedim.
Evet.
Peki şöyle desem, estağfurullah olur mu o sizin değeriniz? Bende ne değer var ki? Hiçbir değer yok Mücahidim. Ne alakası var? O sen deseydim ne olurdu?
Mütevazilik adı altında
Aslında eziklik olurdu.
eziklik olurdu. Ama hocam bunu yapıyorlar. Yani ben mütevazıyım.
Bak bir şey söyleyeyim Mücahidim. Burada kritik dikkat et. Sana bir sır vereyim. Şimdi sen söyleyeceksin. İnsanlara fazla mütevazı görünürsen karşı taraf inanıyor ona. İnanıyor ya. Sen harbiden aşağılık, değersiz bir herifsin gibi bir izlenim veriyorsun yani. Burada işte gelen övgüyü aşamalı kabul etmek lazım. Tabii. Şimdi bir şey söylüyordum.
Fazla tevazunun sonu vasat insandan nasihat dinlemektir diye bir söz var ya.
Güzel de bir söz. Evet. Şimdi bu daha kötüleri var Mücahidim. Bak mesela biri geldi dedi ki ya dedi siz çok bilgilisiniz hocam dedi. Şimdi değişik tavırlar oluyor. Estağfurullah olur mu bizim bildiğimiz bir iki şey. Doğru değil yani, bilgiliyim gerçekten. Bu konuları biliyorum yani. Bu kendi alanımdan ilgili bilgim var yani.
Ya bu ne ukalalık ne de kendini beğenmişlik.
Tabii ukalalık ne biliyor musun? Kendini beğenmişlik. En çok ben biliyorum, tek ben biliyorum. Hiç kimse bilmiyor. Ben var ya her konuyu biliyorum. Deli misin sen? Süperim, süper bilgiliyim. Her konuyu biliyorum. Kimseye bir şey danışmıyor. Kimseyle istişare etmiyor. Hiçbir eksiğini kabul etmiyor.
Ben Google'ım ya direkt.
<laughs> Google bile bu kadar bilmiyor. Ne demek istediniz diyor. O bile anlamıyor. Bazen anlamadığını soruyor. Ne demek istediniz? Bunu mu demek istediniz diyor. Yani şunu demek istiyorum. Şimdi biz özgüvenli, ya mütevazi görüneceğiz diye soyunu çıkartıyoruz. Tevazu böyle bir duygu değil ya.
Dengeyi hiç yakalayamıyoruz orada.
Tabii tabii tevazu. Bak görüyorsun sen insanların. Sen daha çok kişiyle karşılaşıyorsun. Adam tevazu gibi görünüyor.
Ama hiç öyle biri değil yani.
Evet, ego savaşları tamamen.
Ya tabii bir değişik değişik hareketler ya, bir şekilsiz şükülsüz hareketler. Onun için insanlar seni övdüğü zaman insanların gözünün içine bak ve insanlara şunu söyle yani, İnşallah daha iyisini yapabiliriz. Daha iyisini yapabiliriz. Evet.
Aşamalı olarak kabul et övgüyü.
Tabii tabii aşamalı. Yani ben biliyorum evet ama her şeyi bilmiyorum. Bilgi konusunda bir devam ediyorum çalışmalara. Anlatabildim mi? Yani bu kendini beğenmişlik değil. Biz çok yanlış anlıyoruz bu kendini beğenmişlik konusunu, çok abartılı şekilde yanlış anlıyoruz. Yani hiç ilgisi yok yani o konuyla. Yani kişi söylüyor, hiç ilgisi yok.
Evet.
Bak, özgüvensiz gösteren ikinci konuda ne biliyor musun? Bak çok ilginç. Gereksiz fazla açıklama yapmak bir konuda. Biri bir şey sordu ya, bu niye böyle diye. Gereksiz çok açıklama yapıyorsan karşı taraf senin ezik, suçlu, günahkar, hatalı, kusurlu olduğunu düşünmeye başlıyor. Bilinç altında böyle bir etkisi var bu işin. Yani karşı tarafa gereğinden fazla açıklama yapmak doğru değil. Hiç açıklama yapmamak da doğru değil. Bu da karşıyı kale almamış gibi görünür. Mesela insanlara ben bakıyorum, neden böyle yaptınız dediğimde mesela bazıları aşırı açıklıyor, suçlu suçlu. Bazıları da yani hocam benim söyleyeceğim bir şey yok, kendi nasıl isterse öyle düşünsün diyor mesela. Bu da karşıyı kale almayan bir tavır. İşte bu narsizm. Anlatabildim mi? Biraz açıklayacaksın yani. Biraz anlatacaksın adama durum ne, ya ne oldu diye. Ama böyle abartılı, aşırı, böyle sürekli özür dilemek insanı çok kötü bir yere götürüyor. En kötü şeylerden birisi ne biliyor musun? En kötü.
Nedir?
Fazla özür dilemek. Fazla özür dilemek seni ezik, suçlu, kabahatli, günahkar, hatalı, pür kusur halde gösteriyor. Yani sen gerçekten bütün kusur, suç seninmiş gibi gösteriyor. Yani yerli yersiz özür dileyenler var. Her şeye özür dileyenler. Bu yanlış. Hiç özür dilememek bir narsizm göstergesi.
Orada da yine denge gerekiyor.
Tabii ama sürekli özür dile. Olur mu özür dile? Ya yani özür ne yapıyorsun ya? Böyle abartılı abartılı tavırlar, saçma sapan. Ben asla özür dilemem. Hocam ben çok zor özür diliyorum. İyi halt ediyorsun. İyi tabii, iyi bir haltmış gibi de anlatıyorsun bunu yani bize. Sanki çok matah bir şeymiş gibi. Ben kaç tane adamın bu sözünden dolayı, kadının bu sözünden dolayı çocuklarının özür dileyemediğini gördüm. Çocuk kimden öğreniyor zannediyorsun? Adam anlatıyor, hocam diyor, ben diyor öyle özür dileyemem fazla diyor. Buradan kamera çekiyor. Çocuğunun gözü kamera yani. Çekiyor buradan.
Ama bizim bir ağırlığımız var hocam şimdi.
Diyor. İşte o ağırlığın çocuk üstünde 17 yaşına gelince bir bedeli oluyor.
Sen özür dileyeceksin, özür dilemeyi öğreteceksin ama saçma sapan yalakalık modunda değil. Yerli yersiz özür dilemek değil. Yerli yersiz bütün hataları kabul etmek değil. Doğru yerde doğru hatayı kabul etmek. Bizim en büyük hatamız burada çıkıyor işte. Biz burada o kadar büyük hatalar yapıyoruz ki bak tekrar ediyorum. Çok sık özür dilemek, gereksiz açıklama yapmak bir kişiyi özgüvensiz, ezik, suçlu, kabahatli ve kusurlu gösteriyor. Sanki bütün suç seninmiş gibi görünüyor. Biz niye karşı tarafa böyle bir izlenim veriyoruz? Ya durdursam mesela şu anda. Niye özür diledin desen? Niye özür diledi yani? Hatalı mısın? Değilim. Niye özür diliyorsun o zaman? Ya problem çıkmasın. Ya problem çıkmasını istemiyorsan onu söyle adama. Ben problem çıkmasını istemiyorum de. Büyütmeyelim de. Hatalarım var ama senin de hataların var de.
Ağzımızın tadı kaçmasın.
Ama ağzımızın tadı kaçmasın diye de sürekli özür dileyip yine tadı kaçıyor. Yine tabii bilinçaltın bunu ne kadar kabul edecek?
Hep kendinden taviz veriyorsun.
Eninde sonunda patlamalı tepkiler çıkıyor.
Nereye kadar? Tabii.
Tabii özür dileyip özür dileyip aynı suçu işlemeye devam eden çocuklar gibi. Mesela bazı çocuklar var öyle. Özür diliyor, özür diliyor, aynı suçu işlemeye devam ediyor. İşte bunu böyle izah ediyoruz yani. Tam bundan dolayı. Onun için tekrar ediyorum. Yerli yerince 0-10 aralığı 5 birimlik hatayı kabul et. Özür dile. Kusurunu gerçek şekilde kabul et. Gerçekten ne yaptınsa, neyi yanlış yaptıysan o kadarlık özür dile ya. Ne abartıyorsun hala? Onun için bunu yapalım.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Mücahidim, ben teşekkür ederim inşallah.
İnşallah görüşürüz hocam.
Görüşürüz, kolay gelsin.